Arkadaşlar hepinize merhaba. Güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusuyla birlikteyiz. Hadi başlayalım. A ve B birer gerçel sayıdır. A boştan farklı bir küme olmak üzere x kare artı ax artı b eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi A'dır. A bir, iki, üç, dört olduğuna göre, yani A'nın elemanları bu kümeden olduğuna göre bu şartlara uygun kaç farklı ikinci dereceden denklem yazılabilir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi biz şunu biliyorduk. Delta sıfırdan büyük olduğu zaman bizim iki farklı kökümüz vardı. İki farklı gerçel kökümüz vardı. İki farklı gerçel kök. Delta sıfıra eşit olduğunda da çift katlı kök diyorduk. Yani tek kök oluyordu. O halde biz elemanları bu kümeden seçeceğimize göre, yani iki farklı kaç tane kökü vardır? dördün ikili kombinasyonu şeklinde vardır. dördün ikilisi nedir arkadaşlar? dört çarpı üç bölü iki yapıyorduk. Bunlar sadeleşiyordu. Buradan altı tane geldi. Tek katlı, yani çift katlı kökü bulmak için de, tek kökü bulmak için de ne yapacağız arkadaşlar? dördün birli kombinasyonu yaparız. O da ne gelir arkadaşlar? dört gelir. O halde altı tane buradan, dört tane de buradan geldi arkadaşlar. Yani on tane kaç farklı ikinci dereceden denklem yazılabilir demiş. on tane farklı ikinci dereceden denklem yazılabilir arkadaşlar.